Ha, bizimki de orada zaten.
Evet, oturmuş tek başına.
Duruyor kendi kendine.
Aynen, sahili izliyor. Günaydın.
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 Şimdi düşeceksin, gel buraya. Ne yapıyorsun orada?
Aslında size günaydın. Ben çoktan uyandım. Burada kediciklere bakmaya geldim.
Oy, çok güzel yapmışsın, iyi yapmışsın.
Ama ben...
Kediciklere bakmaya mı geldin? Bana haber verme zaten.
Neyse, benim size çok güzel bir haberim var.
Hayırdır?
Keyni yani yine kendi başına yürümesi çok zor ama yürüteçle yürümesi için de hiçbir engel yok.
<laughs> Bu süper haber. <laughs> Çok iyi. Yine iyi haber. Yine iyi haber.
Çok çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sevinçten havalara uçuyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Biz de çok mutluyuz.
Çok
Yine emeklerin sayesinde oldu.
çok mutluyum. <laughs> Anlatamıyorum ya. Yani mutluluğumu anlatamıyorum.
Daha önce Keyni'ye kemik erimesi denmiş ama ben daha ziyade omurlarda üremelerden şüpheleniyordum. Tam da tahmin ettiğim gibi oldu aslında sonuçlar. Ama şöyle bir durum var. Eğer genç bir hayvan olsaydı belki de bu üremeler onu bu kadar etkilemezdi. Hatta tedavilerle yürümesi bile sağlanabilirdi. Ama keyni gerçekten bir köpeğe göre ileri bir yaşta ve yürümesi gerçekten bence şu aşamadan sonra imkansız. Zaten tedavide uygulayamıyoruz çünkü karaciğer ve böbrek değerleri de buna müsaade etmiyor. Onu da bu sabah görmüş oldum. O yüzden şu an tek seçeneğimiz aslında yürüteç. Umarım yürüteçle onu az da olsa yürütüp son zamanlarını, son yıllarını daha mutlu geçirmesini sağlayabiliriz.
O zaman ölçülerimizi alalım mı?
Ölçülerimizi alalım ama kliniğe gitmemize gerek yok. Çünkü ben sabah gidip karavanla Keyni'yi aldım.
Ben de niye böyle yamuk park ettim diye düşünüyordum ya.
Ya of Hasan.
Keyni karavanda mı?
Karavanda değil, Mersin'in güvenli ellerinde şu an Keyni. Ben size haberi vermek için geldim. Onu orada bıraktım.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi gideriz zaten yanına.
Çok teşekkür ederim. Bu sabah Esra gelip sonuçları söylediğinde çok mutlu oldum. Mutluluktan ağladım. En azından yürüteçle yürüyecek. Çok mutluyum. Yani anlatılmaz bir mutluluk.
E hadi gidelim o zaman.
Ama gitmeden önce burada harika bir kedi evi var. Sana orayı göstermek istiyorum.
Bensiz geldin yer değil mi?
Hadi gidelim bakalım, koş.
Ben sık sık geliyorum ama Hasan bir görsün isterim.
Değil mi?
Ya çok güzel.
Burası harika bir yer gerçekten.
Burası mı?
Evet, burası.
Evet.
Kediciklerin hem barınma hem de beslenme olanaklarından faydalandığı çok özel bir park burası. Üstelik bu tatlı yer hem ülkemizde hem de dünyada ilk olma özelliğini taşıyor. Oyun alanlarından kedilerin uyumaları için yapılmış minik kulübelere, gece ışıklandırmalarından enerjisini kendisi üreten güneş panellerine kadar her şey var bu parkta. Burada güzel insanların emeği var. Ne mutlu onlara.
Beğendiniz mi Mia Parkımızı?
<laughs> Çok güzel olmuş ya. Yapanların emeğine sağlık. Umarım bütün illerimizde bu tarz parklar olur.
İnşallah, inşallah. Çok güzel.
O zaman gidelim hemen yürütecimizi yapalım.
Hadi gidelim. Ne zaman karavanda bir can için çalışmaya başlasam, o an hayatımda olup biten diğer her şeyi unutuyorum. Çünkü hiçbir şeyin bir canın hayatından daha değerli olmadığını biliyorum.
Hasan şu anda Keyni'nin yürütecini yapıyor. Bunun hiç kolay olmayacağını aslında biliyorum. Çünkü keyni gerçekten yani yaşının da verdiği bir huysuzluğu var ve yürüteci kabul etmeme ihtimali de aslında yüksek. Yürütecin tekerlekleri var, aksesuarları var. Onlardan eminim ki korkacak ve gerilecek. Nasıl sağlayacağız yürümesini ben de gerçekten merak ediyorum ve bir an önce yürümesini çok istiyorum tabii ki.
Keyni.
Çok harika bir şey ya bu ya.
Evet.
Çok tatlı.
Bütün canlar tatlıdır.
Aynen. Çok harika.
Hiç kimseye zarar vermez.
Doğrudur.
Yeter ki sen karnını doyur, birazcık sevgini göster.
Aynen.
Onun dışında hiçbir zararı yok.
Aynen.
Bak seni de sevdi.
Ben de çok severim hayvanları.
Keyni bakalım beni görünce ne yapacak?
Orada bekliyor.
Ben çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlı.
Kızım benim, kızım benim.
Ay, kızım gelmiş. Şu an Hasan'ı bekliyoruz. Esra ile Hasan'ı yürüteçle gelecek. Umarım sevincim çok çok katlanır. Sadece birazcık tedirginlik var bende. Çünkü kızım daha önce hiç yürüteç kullanmadı. İlk deneyimi olacak. Umarım sever.
Vallahi hocam çok teşekkür ederim. Burada ona ilgilendiğiniz için de ayrıca.
Ne demek? Kendinin mutluluğunu görmek istedim. Onun için ben de özellikle geldim. Hasan nerede?
Şu an beni izliyorsunuz ama benim mutluluktan elim titriyor gerçekten. Bu güzel canlarımıza umut olabiliyor olmam gerçekten muhteşem bir duygu. Son kontrollerini yaptım. Umarım bir aksilik çıkmaz ve Keyni'miz yürür ve mutlu olur. Adım adım Keyni'ye yaklaşırken her adımda acaba yürüyebilecek mi diye sevinçle karışık garip bir tedirginlikte yaşıyorum. Umarım bir şeyler ters gitmez.
Kızım, kızım bak, yürütecim geldi.
Yürüteçin.
Senin gibi çok güzel yürütecin geldi.
Ay çok güzel. Çok güzelmiş. Ellerinize sağlık.
Keyni, biliyorum uzun zamandır yürüyemiyorsun. Seni anlıyorum. Ama bugün bize destek ol, olur mu? Yürümeni istiyoruz. Yani bizim için değil, kendin için mutlu ol.
Galiba anladı.
Bizi anlıyor, biliyor.
Mutluluğa kaldığı yerden devam edecek.
Hadi bakalım. Nefesler tutulmuş, günler Keyni yürüyebilecek mi endişesiyle geçmişti. İşte şimdi tüm bu sorularla yüzleşme vakti geldi. Göğsünü de bağla.
Al. Tamam.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
İsmin nedir?
Bu Keyni.
Kenny.
Keyni'ye yürüteç takıyoruz. İsterseniz son klipsini siz bağlayın.
Ben Barlı.
Buyurun. Tamam.
Kenny? Kenny.
Herkes senin yürümeni görmek
Tatlı.
Evet.
istiyor.
Hadi kızım.
Hadi Keyni, hadi Keyni, hadi gel.
Hadi koş.
Kenny.
Koş, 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 koş.
Koş, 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 koş.
Koş Keyni, koş Keyni.
Hadi kızım gel.
Bak burada.
Keyni o ilk yürütece bindiği zaman babamın emaneti yürüyecek o anlar var ya. Her şeyden çok güzeldi ama parkta çok insan olduğundan, çocukların çok olduğundan benim kızım o kadar kalabalığa alışkın değil. Tedirgin oldu. Onun tedirgin oluşu beni de tedirgin etti. İster istemez panikliyor. O yüzden inanıyorum tek kaldığı zaman parkta benimle beraber daha güzel yürüyeceğine, koşacağına inanıyorum. Parkı çok seven bir çocuk. Yürümeyi, gezmeyi çok seven bir çocuk. O yüzden de mutlu olacağına inanıyorum. Sevecek zamanla. Hadi tatlım. Aferin kızıma. Hadi.
Hadi, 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 hadi.
Hadi gidelim. Geri değil kızım. İleri, ileri. Aferin kızıma.
Aferin kızıma.
Yürüteci taktığımızda ve keyni ilk yürüdüğünde Fatoş abla tabii ki de çok mutlu oldu ve çok duygulandı. Yani engelli hayvanların bakımı çok zor. İnsanlar için aslında çok zor ama Fatoş abla bunu çoktan geçmiş aslında. Yani kendi için olan zorluğu hiç düşünmüyor. Bunu çoktan göze almış. Ona zorluk olarak da gelmiyor aslında. Onun tek isteği Keyni'nin daha mutlu olması. Çünkü keyni bir gün bile parka gitmese çok mutsuz <laughs> oluyormuş. Umarım yürüteciyle koşarak parka gidebilirler bundan sonra.
Mutluluğa adım atmak dedikleri şey bu olsa gerek. Keyni yeni hayatına zor da olsa korkmadan bir adım attı ve başardı.